Herkese merhabalar. Bugünkü videomda olgunlaşmamış incir reçeli nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. İncirlerimizi saplarından ayıralım ve ortasına bıçak yardımıyla bir tane çizik atalım. İncirlerimizi tencereye ekleyelim ve üzerine geçecek kadar su ilave edip ocağa alarak kaynamaya bırakalım. Rengi biraz değiştikten sonra iğne yardımı ile pişip pişmediğini kontrol edelim. Eğer incirler iğneden düşüyorsa pişmiş demektir. İncirlerimiz pişerken şerbetini hazırlayalım. 5 su bardağı şeker ve 5 su bardağı suyu tencereye alarak kaynamaya bırakalım. İncirleri çok haşlamamaya dikkat edelim. Eğer çok haşlarsak incirin aroması kaybolacaktır. Bu yüzden iğne yardımıyla mutlaka kontrol edelim. Ocaktan aldığımız incirlerin üzerine soğuk su ilave edelim ve bu şekilde soğumasını bekleyelim. Yarım saat kadar suyun içinde kaldıktan sonra avucumuzla fazla bastırmadan incirin içerisindeki suyu sıkalım. Şerbetimiz yaklaşık 10 dakika kaynadıktan sonra sıktığımız incirleri şerbetin üzerine ilave edelim. Bu şekilde de şerbetimiz biraz koyulaşana kadar incirle beraber kaynatalım. Üzerinde bu şekilde köpükler oluşmaya başladıysa şerbetimizin kıvamı tam kıvamında demektir. Soğuduktan sonra kavanozlara boşaltalım ve bu şekilde buzdolabında uzun süre muhafaza edebiliriz. Tadını merak edenler için ise tadı kestane şekeri ve şeker pancarını andırmakta. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.